Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fatih Ünal. Bugün FIFA yirmi üç Kayserispor kariyerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kayserispor'da ikinci sezonumuzdayız. İlk sezon biliyorsunuz Türkiye Kupası'nı kazanmıştık. Türkiye Kupası'nı kazandıktan sonra Avrupa Ligi'ne katılım hakkı elde etmiştik. U E F A'da öyle bir mevzu varmış. Ligi biz altıncı sırada bitirmiştik. Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'ı mağlup edip <laughs> danışıklı dövüş falan filan muhabbetleri oldu. Bazı iddialar var kulislerde duyuyorum.
Aynen biliyorsun.
Ya doğru değil o iddialar arkadaşlar, itibar etmeyin. Yani bizim bir kere güvenceliğimiz iddialara dayanan şekilde değil. Yani bizim
Bir sözleşmemiz var. Tüm kullanıcılarımızla yaptığımız bir sözleşme.
Avrupa Ligi'ndeyiz ama ilk grup maçına çıkmadan evvel size kadromu göstermek istiyorum. Transfer dönemini geride bıraktık. Kadromuzda zaten Dobvik geçen senenin çok etkili isimlerinden birisiydi. Bazı arkadaşlarla yolumuza devam ettik. Bazı arkadaşlarla da yollarımızı ayırdık. Şimdi kadromuzda kalede Lemers, Lam, Lemers değil, Lamens diye bir tane var.
Amına kodumun orospusu.
Bu elemanı ben aldım. İlk maçta dört gol yedi. Az kalsın turu zora sokuyordu.
Amına kodumun piç.
Avrupa Ligi playoff elemelerinde. Pamuk ipliğine bağlı Kayserispor'la alakalı olan bütün münasebeti. Sonra stopere güzel böyle serbest statüde bulunan arkadaşları çekmiştik. Sol bekte Erik var. Erik de çok kaliteli bir transfer. Bunu da serbest statüden bulduk. Yani paramız yoktu. Biz de ödenek oluşturduk. Sağdan soldan bir şekilde bir adamlar aldık. Ondan sonra Riaskos diye bir arkadaş var.
Pezevenk.
Bunları tanımıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunların zaten birçoğu serbest statüdeki arkadaşlardan olduğu için popüler isimler değil. Kaleye Joe Hart'ı aldım.
Maşallahınız var Mülayim Bey.
Yani reis biliyorum otuz dokuz yaşında bir tarafları pişmaniyeye dönmüş ama son bir
Şarkı istiyorum kardeş senden.
bir şampiyonluk kupası sözü var.
Bana ne amına koyayım.
Kariyerini bitirmeden, emekli olmadan önce bir Avrupa Ligi'ni bize hediye edecek bir hedeflerimiz büyük o noktada. İşte sağ kanadımız falan var. Şor, Asente, Espasito, Espasito.
Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo.
O arkadaşı da ben Inter'den almıştım. İyi bir bonservis bedeliyle. Yani kadromuz kısaca bu şekilde. Göndermeyi unuttum ben bazı futbolcuları. Transfer dönemi de kapanınca kadro otuz sekiz kişilik oldu. Yani Aksaray Ayvansaray arası dolmuş hatları gibi bayağı kalabalık oldu. Ben de anlamadım nasıl bu haddeye getirdik. Dinamo Kiev'le Avrupa Ligi maçındayız. Ben ilk başta ilk yarıyı simüle ederek oynayacağım. İkinci yarıda baktık çok işler kötüye gidiyor. Sahaya ineriz. Kaderimiz oldu artık. Kaderimiz oldu cidden.
Kaderim benim bu.
Ben ne zaman bu simüleye geçsem her daim gol yiyorum yani.
Bıktık ya.
Ben olmadan bu takım ilerlemeyecek mi? Bir gün gönül rahatlığıyla arkama yaslanıp şöyle güzel bir Kayserispor maçı <laughs> izleyemeyecek miyim ben? Bunların gol atacak hali yok. Benim mecbur sahaya inmem lazım. Şimdi sağ kanada bindirdi.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ama. Hiçbir şey yapmadım ama. Adalet yok arkadaşlar. Dünyada hiçbir şekilde adaletin var olduğunu düşünmüyorum. Faul mü bu şimdi? Elinizi vicdanınıza koyun.
Objektif olun.
Evet, Hutchinson sol kanada bindirdi. Doyle şimdi hızlı atak şansı Kayserispor için ikiye birde yakaladı Dinamo Kiev'i. Gol pozisyonu araya bırakmak istedi. Şimdi Dovbyk. Dovbyk buluşturdu. Bitir. Bu bu kadar basit bir şey. UEFA Avrupa Ligi gruplarındaki ilk galibiyetimizi almaya biz çok yaklaştık. Bakalım bu maç eğer böyle devam ederse ki artacağını düşünüyorum aradaki skor katkısının. Bu arada gol pozisyonu. Kalite böyle bir şey işte. Yani Dinamo Kiev aslında boşu boşuna kendini kastırmış. yetmiş dakika boşa beklemiş. Evet. UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk grup maçımızı üç bir galip bitiriyoruz arkadaşlar burada. Şöyle bir şey yapacağım. Ligdeki hani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi maçları oynayıp geri kalan tüm maçları simüle etmek istiyorum. Daha fazla vakit kaybetmemek adına. Dolayısıyla buradan bir başlayalım. Chelsea maçına kadar hemen simüle edelim. iki iki berabere kalmışız. Alanya'yı iki bir yenmişiz. üç bir Ankara Gücü'nü yenmişiz. Genk deplasmanından iki bir galip çıkmışız. üç bir Karagümrük'ü yenmişiz. iki sıfır ondan galip gelmişiz. Baya böyle ardı ardına galibiyetler gelmiş. Chelsea ile oğlum bizim grupta kim var arkadaş, ben anlamıyorum. Allah rızası için ben kendi grubuma bakabilir miyim? Kim var? Kayserispor, Genk ve Dinamo Kiev grubundayız arkadaşlar. Ben bu gruptan ikinci olarak dahi çıkacağımızı ben düşünüyorum. Öyle bir inancım var. Şimdi ne diyorlar? İzlenilen oyuncular falan filan. Ne oldu lan? Lorenzo Fernandez'in aklın anasını satayım. Oğlum benim altyapıdaki futbolcumun aklını şey... Aa. Abi kaç yıldır bak kaç yıldır ben futbol oyunları oynarım. Ben yemin ederim bak transfer listemdeki adamın çalındığını gördüm. Maç oynarken sert faulle topumun çalındığını gördüm. Lan stadımın bile çalındığını gördüm. Altyapıdaki oyuncumun başka bir takım tarafından aklının çelinip çalındığını ilk defa burada görüyorum ya. Oğlum altyapıdaki futbolcuyu nasıl çaldırmayı başardınız ya? Abi hala olayın şokundayım. Atlatamıyorum yani. Nasıl becerdiniz oğlum bunu? Çok fazla kalabalık olduğumuz için bazılarının gitmesi iyi oldu. Ama potansiyelli arkadaşlara da dikkat edelim de. Gene nerede çer çöp var hepsini doldurmuş getirmiş. Nasıl sen antrenörsün, yetenek avcısın ya? UEFA Avrupa Ligi üçüncü grup maçında Chelsea ile oynuyoruz arkadaşlar. Zorlu bir rakibe karşı oynuyoruz arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi üçüncü grup maçında. Bakalım ne olacak. Çok etkili başladı Chelsea. Thiago Silva, Chilwell kanada gönderdi. Savunma yap. Karşıla kademede. Karşıla kademede. Devam mı? Adalet budur işte. Adalet budur. Yaşasın U E F A'nın adaletli hakkaniyetli hakemleri. Dovbyk bu arada ceza sahasına girdi. Dovbyk, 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 Dovbyk. Pasını aktaramadı dediğimiz anda bu arada alamadık oradan topu. Atak devam edebilir. Şimdi Erik. Erik, Erik. Erik kaptırdı topu. Erik out'a gitti. İyi oyuncu değildi. Yani her maç paso bir golü vardı.
Ya bunu nasıl becerdim bilmiyorum ama soldan atma düşüncesi Ricardo. Bu arada onu nasıl yaptım lan ben? Gol oldu arkadaşlar da. Onu aslında ben yapmadım. Adam resmen bana asist yapmış. Tekte vurmuş. Ben içeride kim var kim yok diye ben bir pas atayım falan dedim. bir sıfır öndeyiz. Kai Havertz. Havertz çok etkili bir isim. Günün etkili isimlerinden Barella aradan bırakmak istedi. Şimdi Dovbyk aradan gönderecekti. Bir şeyler oldu orada. Kai Havertz. Offside. Offside. Chelsea'ye karşı önemli bir galibiyet alacaktık bu arada. Şimdi ikinci gol fırsatı. Buğra kaleye baktı. Buğra, Buğra şutunu atıyor Buğra. İkinci gol. Doyumluluk geldi biliyor musun? Yani artık doyumluluk hissiyatı oldu arkadaşlar. Yani bizim için artık böyle şeyler normal.
Allah Allah ya.
Maç bitiyor. Chelsea'yi kendi sahamızda üç bir mağlup ediyoruz. Avrupa Ligi gruplarında liderliğe yükseliyoruz. Chelsea o kadar da iyi top oynamıyormuş ya nedense. UEFA Avrupa Ligi üçüncü grup maçımızda Chelsea'yi kendi evimizde üç bir mağlup ediyoruz. Ligde otuz iki puanla Kayserispor'umuz birinci sırada arkadaşlar. İkinci Beşiktaş var otuz bir puanda. Üçüncü Galatasaray yirmi yedi puanda. Dördüncü Fenerbahçe yirmi altı puanda ve bu şekilde sıralamamız devam ediyor. Şimdi o sıradaki
Ağlama. Yine beraber.
ve arkadaşlar artık bu sezonki ikinci sıramızdaki bulunan Beşiktaş'ta artık bir maça çıkacağız biz. Geçen sezon geçtiğimiz torpilin artık hiçbir şekilde açıklaması olmayacak. Bu sefer maçı atlamayacağım. Doğrudan doğruya kendim oynayacağım. Dolayısıyla artık Beşiktaş'a verilen iltimasın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
A few moments later.
Ya ben Beşiktaş'ın kadrosunu ciddi ciddi çok merak ediyorum. Kim bu takımın yöneticisi? Kim bu tak... Bu ne lan? Bu ne değişik bir gol lan. Kademe yapmaya daha niyetlendik. otuz beş metreden geldi bize çaktı ya. Hiç bizim oyun mantalitemize uygun bir gol yemedik. Evet, Forna şimdi. Hocam. Hocam faul. Hocam. Hocam. Lan adam faul vermedi, göz göre göre biz gene doğramalar başladı gene bak. Abi bu Beşiktaş neden ben mesela en ihtiyacım olacağı vakitte bize puan vermiyor da tek taraflı bencilce düşünüyor. Gökhan, Gökhan düştü kalktı bu arada Gökhan, Kerem indir oğlum onu. Aradan bıraktı. Bır Lan penaltı.
Amına koydum onun.
Geri zekalıya dedim ki topu indir dedim. Rakibi indir demedim. Rachid Ghezzal topun gerisinde. Daha Raşit Ghezzal'ı satamamışlar ya. Beşiktaş'ın kadrosu gerçekten öyle. Sola vuracak, sola vuracak, sola, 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 sola.
Hay anasını satayım.
Dayı siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Bak köşeyi her zaman biliyorum. Her zaman da bu gerizekalılara diyorum. Ve bu aptal oğlu aptallar söylememe rağmen, tuşa basmama rağmen. Bak sola çektim seni bak. Bak salak bak seni sola çektim bak. Ona rağmen bak parmaklarının ucunu s*** çocuğu. Niye niye bak köşeyi biliyorum. Sana da anlatıyorum. Özellikle penaltı yiyor. Gerizekalı bunlar ya. Esposito şimdi. Oğlum ben bir kişiyle mi oynayacağım? Takımın geri kalanı nerede? Arkada niye maçı izliyorsunuz oğlum? Lan içeride adamım yok benim. Arkadaş ya bir türlü o şeyi yapamıyoruz ya. Çok şanssız başladık. yüzde yetmiş otuz topa sahip olma nasıl bir istatistik lan?
Altı aydır top görmedi, delileniyor oğlan.
Ayağımıza top değmedi mi oğlum bizim? Arada biz de atak yaptık kanki, bu istatistik yanlış yani. Navroçki bu arada aradan bırakacaktı, nefis lan çık. Adam omuzu vurdu indirdi dayı. Kerem Atakan şimdi Umut Meraş bindirme yaptı Beşiktaş'ta ceza sahasına İsmail Sağır. Oğlum karşılaş lan alo maça geldik maça. Oğlum uyumayın. Ne oldu? Koskoca Beşiktaş'a bak ya. Koskoca Beşiktaş yatıyor ya. Adamlar resmen yatıyor ya yerde. Ya olabilir, çarpışmış tamam. Tam ben kontrata çıkacakken maçı niye durduruyorsun kardeşim? Ayar olmaya başladım ya. Duncan sakatlandı. Beter olsun it oğlu it. Bize ne? Raşit Gezal. Kerem Atakan Keskin. Bu arada ikinci hamle şut. Kaleci Gay. Bir korner daha. Raşit Gezal kullandı şimdi. Kerem Atakan Keskin. Aradan sıyrılacaktı. Dönen top. Bir top kaybı daha. Şimdi kontra atak şansı olabilir mi Beşiktaş için? Davis. Davis. Hocam şurada maç biter mi ya? Allah'ınızı seviyorsanız ya. Mağlup olduk. Ya ben bu oyunu hiç oynamasam, atlasaydım belki galip geleceğim yerde sırf kayırmacılık olmasın diye girdim oyuna. Oynarken kaybettim ya. Beşiktaş'a iki sıfır mağlup oluyoruz kendi sahamızda arkadaşlar. Ya yemin ederim bilerek yapmadım bak. Adamlar nasıl bir mantalite, defalarca kez bak bir türlü girmedi kaleye top ya. Bir türlü girmedi ya. Bak topla oynamaya bak ya. Adam bize top oynatmadı ya.
A few moments later.
Fenerbahçe ile bir bir berabere kalmışız. Genk'e iki sıfır mağlup olmuşuz. Antalya iki sıfır mağlup olmuşuz. Beşiktaş'la bir bir berabere kalmışız. Gene hiç yoktan puan almışız adamlardan, bak görüyor musun? Evet. Ara transfer dönemine kadar simüle ettik arkadaşlar. Ara transfer dönemindeyiz arkadaşlar. Kulübümüzden bazı gidecek arkadaşlar var. Bazı gelecek arkadaşlar var. Güzel bir kadro kurarak ligin ikinci devresinde böyle Avrupa Ligi'ni isteyen, arzulayan, çok güzel bir şekilde mücadele eden bir kadro kurmak istiyoruz. Ligde de konumuz bu şekilde. Tekrardan size göstereyim. Diğer bölümde ligin ikinci yarısını oynayıp UEFA Avrupa Ligi'ni kazanıp kazanamayacağımızı göreceğiz. Çok da güzel transferler yapacağız. Çok da güzel bir oyun mantalitesiyle UEFA Avrupa Ligi'nde istikrarlı bir futbolla kupayı kazanmak istiyoruz. Avrupa Ligi'ni almak istiyoruz. Kafamızdaki mentalite o. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.